الدرس التاسع عشر. 19. ders. El mudiru, müdür, kem daliben cediden fi faslike ya şeyhu. Ey şeyh, senin sınıfında kaç yeni öğrenci var? El müderrisu fihi aşretü tullabin cüdüdin. Onda 10 yeni öğrenci vardır. El mudiru min eynehum. Neredendir onlar? Ekulluhum min beledin vahidin. Onların hepsi tek bir ülkeden mi? El müderrisu la, hayır. Hum min biladin muhtelifetin. Onlar farklı ülkelerdendir. Minhum selâsetu tullâbin minel Filippini. Onlardan 3 öğrenci Filipinlerdendir. Ve erba'atu tullâbin minel Yabani. Ve 4 öğrenci Japonya'dandır. Ve dalibani mines-Sini. Ve 2 öğrenci Çin'dendir. Ve dalibun vahidun min Melezya. Ve tek bir öğrenci Malezya'dandır. El mudiru efi fasluke tullabun min Emrike. Senin sınıfında Amerika'dan öğrenciler var mıdır? El müderrisu, öğretmen, neam, evet. Fihi seb'atu tullabin min Emrike. Onda Amerika'dan 7 öğrenci vardır. El mudiru, müdür, ehum cududun. Onlar yeni midirler? El müderrisu, la hum kudame. Hayır, onlar eskilerdir. El mudiru kem daliben fihi min Urubbe. Kaç öğrenci onda Avrupa'dandır? El müderris, öğretmen, fihi hamsetu tullabin min İngiltere. Onda 5 öğrenci İngiltere'dendir. Ve semaniyetü tullabin min Elmaniye. Ve 8 öğrenci Almanya'dandır. Ve sittetu tullabin min Fransa. Ve 6 öğrenci Fransa'dandır. Ve tis'atü tullabin minel Yunani. Ve 9 öğrenci Yunanistan'dandır. El mudiru, müdür, şükran ye şeyhu. Teşekkürler ey şeyh. Temarin, alıştırmalar. Vahid, 1. İkra vektüb. Oku ve yaz. Selase, 3. Selâsetü dullâbin. 3 öğrenci.
Erba 4. Erbe'atu dullabin 4 öğrenci. Hamse 5. Hamsetu dullabin 5 öğrenci. Sitte 6. Sittetu dullabin 6 öğrenci. Seba 7. Seb'atu dullabin 7 öğrenci. Semaniyetü dullabin 8 öğrenci. Tis'atu dullabin 9 öğrenci. Aşaratu dullabin 10 öğrenci. İsnen 2. İkra vektüb. Oku ve yaz. Vahid 1. İndi hamsetu kütübin ve selâsetu eklamin. Yanımda 5 kitap ve 3 kalem vardır. İsnen 2. Halidun lehu sittetu ebnâin. Halit, onun 6 oğlu vardır. Selâse. Kem ehan leki ya Aminetu. Ey Amine, senin kaç kardeşin var? Li erbe'atu ehvetin. Benim 4 kardeşim var. Erba 4. Fil üsbu'i seb'atu eyyamin. Haftada 7 gün vardır. Hamse 5. Kem riyalen indekel âne ya Ammaru. Ey Ammar, yanında kaç riyal var? İndi el âne semaniyetu riyalatin. Yanımda şimdi 8 riyal var. Sitte 6. Fi hazel hayyi tis'atu buyutin cedideten. Bu mahallede 9 yeni ev vardır. Seba 7. Li hazihi seyyareti erbe'atu ebvabin. Bu arabanın 4 kapısı vardır. Semaniye 8. Kem semenun hazel kitabi. Kaçtır bu kitabın değeri? Semenuhu seb'atu riyalatin ve nisfun. Onun değeri 7,5 riyaldır. Tisa 9. Fi hazel fasli aşeretu tullabin kudame ve erbe'atu tullabin cududin. Bu sınıfta 10 eski öğrenci ve 4 yeni öğrenci vardır. Aşara 10. Kem gamisen indeke ya İbrahimu. Yanında kaç gömlek var ey İbrahim? İndi semaniyetu kumsanin. Yanımda 8 gömlek vardır. Ehade aşar. İndi riyalani ve hamsetu kuruşin. Yanımda 2 riyal ve 5 kuruş vardır. İsne aşar 12. Fi hâzihil hafileti aşaretu rukâbin. Bu otobüste 10 yolcu vardır. Selase 3. Ecib Anil es'iletil etiyeti, gelen sorulara cevap ver. Müsta'milen, kullanaraktan. El adede el mezkure, anılan sayıyı. Beynel gavseyni, iki parantez arasındaki. Misalün kem kitaben indeke, yanında kaç kitap vardır? İndi selasetü kütübin, yanımda 3 kitap vardır. Vahid, 1. Kem ehan leke ya Hamidu, ey Hamid, senin kaç kardeşin vardır? Li hamsetu ihvetin, benim 5 kardeşim vardır. İsnen, 2. Kem ammen leki ya Leyla, kaç amcan vardır senin ey Leyla? Li erbe'atu a'mamin, benim 4 amcam vardır. Selase, 3. Kem ibnen leke ya şeyhu, ey şeyh, senin kaç oğlun vardır? Li sittetu ebnain, benim 6 oğlum vardır. Erba, 4. Kem sualen fi hazet dersi, bu derste kaç soru vardır? Fi hazet dersi semaniyetü es'iletin, bu derste 8 soru vardır. Hamse, 5. Kem rakiben fil hafileti, dolmuşta kaç yolcu vardır? Fil hafileti tis'atü rukkabin, dolmuşta 9 yolcu veya binici vardır. Sitte, 6. Kem riyalen fi ceybike, senin cebinde kaç riyal vardır? Fi ceybi seb'atu riyalatin, benim cebimde 7 riyal vardır. Kem semenu hazel kitabi, kaçtır bu kitabın değeri? Semenetu aşaretu riyalatin, onun değeri 10 riyaldir. Erbaatu, 4. Öktüb, yaz. El-a'dade, sayıları. Min selase ile aşara, 3'ten 10'a kadar. Ve ceal, ve yap. Küllen minel kitabil atiyeti, aşağıdaki kelimelerden her birini ma'duden leha, onlar için sayılmış yap. Selasetü kütübin, erbaatü kütübin, hamsetü kütübin, sitteti kütübin, seb'atü kütübin, semaniyeti kütübin, tis'atü kütübin, aşaratü kütübin. El kelimatul cedidetu, yeni kelimeler. Es-semenu, değer, fiyat. Nisfun, yarım. Er-riyalu, riyal. Çoğunluğu. Riyalatun, riyaller. El-hafiletu, otobüs. Hafilatun, otobüsler.
Es-sualu, es'iletun, sorular. El beledu, ülke. Biladun, ülkeler. Uruppe, Avrupa. Fransa, Fransa. Muhtelifetun, değişik, farklı. El yevmu, gün. Eyyamun, günler. El gırşu, kuruş. Guruşun, kuruşlar. Rakibun, yolcu. Rukkabun, yolcular. Gadimun, eski. Gudame, eskiler. El ceybu, cep. Cuyubun, cepler. Elmaniye, Almanya. Malezya, Malezya.